Gül. Bir tabiat gizlidir gülün yapraklarında. İncecik duruşuyla güneşe meydan okur. Bir lügat gömülüdür yaprak aralarında. En katı gönüllere silinmez nakış dokur. Gelinler gibi süsler gülü yeşil yapraklar. Bu yaprağın dikenden gülü kıskanmasıdır. Tohumu yere düşse hemen sarar topraklar. Hayat veren bir anne yüreği yanmasıdır. Bazen hayattır güller ölünün başucunda. Dua için göklere açılan eller gibi. Bazen ölümden beter sevginin çıkmazında. Hasretle dolu sözler söyleyen diller gibi. Gül sevgiye tercüman, ayrılığa gözyaşı. Gül havayı teneffüs, genizlere rayiha. Gül bülbüle hasrettir, karanlığa nur taşı. Gül açınca geceler özlem duymaz sabaha.